Değerli takipçilerim, günlerdir kendi derdimi anlatıyorum. Artık sizlerin dertlerine geçme zamanı geldi. Yani bana yazdığınız yorumları buradan anlatmaya devam edeceğim ki derdimize belki derman olacak resmi makamlar sesimizi duyarsa diye. İlk hikayemizde bir ablamız işletme hesabından bana bayağı yoğun bir mesaj yazmış. Kendisine Allah yardımcısı olsun diyorum. Ve uzun zamandır da abisiyle yaşadığı bu yirmi beş yıllık bir e, miras kavgasını anlatmış. Abisi fındık bahçesine ve evine çökmüş. E, mahkemelerde biliyorsunuz yıllar sürüyor. Bir yirmi beş yılda herhalde öyle uğraşır. Allah yardımcısı olsun. Bir taraftan da abisi kocasıyla işbirliğine girmiş ve bu kadına etmedik eziyet bırakmamışlar. Bakın, bu hukukla çözülecek bir mesele değil. Ey yetkililer, sesimizi duyun. Burada bir platform oluşturalım. Yani insanların derdine derman olacak bir ekip çalışmasına ihtiyaç var. Burada bir yardım masası mı, şikayet masası mı, çözüm masası mı neyse bunların kurulması lazım. Bir başka takipçim de şöyle bir yorum yazmış. Demiş ki e, babası bütün mallarını iki tane erkek kardeşine bırakmış ve rahmetlinin ardından bu iki erkek kardeş anneyi de evden kovmuşlar. İlahi adalet tabii ki bir yerden bulacak. Kız evladını dışlarsan erkekler de seni dışlar. Bu şekilde kız evlat yine mahkemeye gitmiş, annesiyle birlikte hakkını aramaya çalışıyorlarmış ve iki yıldır mahkeme ertelene ertelene sonuçta alamıyorlarmış. Yazık bu insanlara. Son hikayemizde de bugün üçüncü hikayeyi de anlatayım. Ve diyor ki bir ablamız da, ben diyor otuz yıllık evliyim diyor. Ee, eşim hakkını arayamayan bir insan, biz mağduriyet yaşıyoruz ve o hiç kimseden hakkını da arayamadığı için, hakkını talep edemediğinden dolayı yaşadığımız mağduriyetlerden ben Allah'a havale ediyorum, yazıklar olsun demiş. Ben de yazıklar olsun diyorum. Yani bu kadınlar daha fazla çile çekmesin, miras mağduru insanların sesini birileri duysun lütfen. Bize destek olun.